Şu V T R, önemli bir V T R var. Ee, Semira'nın arkadaşı değil mi? Arkadaşı konuşmuştu. Buyurun bir izleyelim.
Semira'nın kaybolduğu gün saat kaçta işe başladınız?
Saat beşte.
Saat kaça kadar çalıştınız?
Yarım saat çalıştık, sonra tuvalete gittik.
Başlangıçta ve beş buçukta mı ilk tuvalete gittiniz?
Evet.
Tuvalete gittiniz. İkiniz miydiniz Semira'yla?
Evet.
Ne oldu orada?
Sordum ben, yengesi aramış bu oya örneği vermek için.
Siz tuvaletteyken mi aradı yengesi?
ايه.
Telefonla mı aradı, mesaj mı?
Önce mesajı geldi, sonra aradı.
Halime Hanım mı?
Evet.
Siz de durmadan telefon geliyor diye kim arıyor diye mi sordunuz? Nasıl oldu o?
Ben sordum kendisini, kim arıyor seni ikide bir diye. Yengem arıyor dedi. Ben ona oya e, örneği vermek için.
Saat kaç gibi gideceğini sordu mu yengesi? Ne zaman geleceksin, ne zaman gelirsin gibi bir şey sordu mu? Bir saat verdi mi Semira yengesine?
Hayır. Sonra geri döndük biz.
Yenge Halime Hanım diyor ki benle oya örneği çıkarmayacaktı. İp bakacaktı. Geldi o gün baktı, ip uymadı dedi, gitti.
Oya çıkaracaktı.
Peki Semira bu sürekli yengesi onu sürekli arıyor ve mesaj atıyor ya. Semira rahatsız olmuş muydu bundan?
Bu saatte niye arıyorsun beni ikide bir diyor. İşten gelir gelmez bana gelmen için, hani oya örneği vermek için.
O da söylüyor yani bu saatte ne arıyorsun beni diye oya örneği için. İşten dönüşte hemen gel bana al mı demiş.
Evet.
Durmadan arada etti diyorsun.
İp alacağım ayrı şey, oya örneği ayrı şeyler. Girme Adile'ciğim. Şimdi ip almak farklı bir şey. Sen bize ip aldı diye böyle daha böyle minimal anlatıyorsun ama bu kız gelip oya örneği bakacak.
Evet. Ben de ip alacağı için söylüyorum. Bir
Yani sen onunla vakit geçireceksin demek bu.
Hayır. Ben zaten o gün ip alacaktı. Ben o gün oya çıkarmayacaktım. Elimdeki dolağı bitirmemiştim daha yazmayı.
Sana değil Semire kendine, e, Halime Semire'ye oyayı çıkartacak. İpi alıyor ya.
Tamam, beraber bu ne demek yani, bir vakit geçirecekler.
Ondan sonra ha, oyayı kuracaklar.
En az bir iki saat orada oturmaları lazım.
Evet yani en az bu yarım saat alır. Yani oyayı kurmak en az yarım saat alır.
Heh, aynen öyle. Değil mi?
Evet ve orada diyor ki mesaj attı. Benim oku okuma yazmam yok.
Ya belki mesaj senden değildi.
Nasıl kendisine? Belki mesaj atmışım.
Belki Selim atmıştır mesajı, öyle
Mesajı sen
Tamam, orada ne diyor?
algılamıştır.
atmışsın demiyor.
Yengesi hem mesaj atıyor hem arıyor.
Hayır, önce mesaj geldi sonra aradı dedi.
Tamam, burada ne diyor kendisi? Diyor kendisine nasıl yengenden, yengen rahatsız etmiyor.
Senin ismini vermemiş ama.
Benim okuma yazmam yok. Nasıl ben seni merak
Tabii o mesaj senden gelmemiş olabilir ama aradığınız gör, duymuşlar yani.
Peki
Onlar demiyorlar
Tamam da efendim.
Halime Hanım siz...
zaten Halime mesajı atmış. Onlar demiyorlar.
Bir saniye.
Evet tabii.
Halime Hanım siz böyle sabahları arar mıydınız onu daha önceden?
Fırsatım oldukça ararım sizi. Sadece kendisi değil kimi.
Ama oradaki şimdi e, bağlanan arkadaş diyor ki bu saatte beni niye arıyor ki bu?
İşte bu yalan söylüyor.
Sizden aradığınızdan şikayetçi olmuş.
Yalan söylüyor. Ben sadece Semra'yı değil. Ben size söylüyorum.
Yani sabah altı Çok doğru bir saat mi yani?
Sen daha önce hiç altıda aradın mı?
Yani ben,
A, sabah
Hayır.
Biz
Da-
ben yeğenimi
zaten
daha önce
arayacaksın sabah,
biz
aramadım.
sabahleyin bana yeğenim diyor.
zaten işteydik.
E, e,
Ben de işteyim.
Tamam.
Kendisi de işte.
Sen daha önce hiç altıda arıyor muydun ki Semira'yı?
Zaten ben onu kimi? Semra'yı. Semra işe gideceği bildiğim, bildiğim zaman ararım ama işe evdeyse niye arayayım?
Hayır abla, işe
İlalami'yi
yok.
gittiği gün de aramıyor.
aramıyorsun.
Şimdi
Lemia'nın telefonu mu var?
Tamam, Lamia'yı karıştırma.
Telefonu var tabii.
Lemia'nın telefonu mu var?
Hayır anne, tamam bunu karıştırmayın.
Telefonu var.
Bunu karıştırmayın.
sabah saati çok enteresan. Yani dokuzda arayabilirsin, onda da
ya, bir
Ya biz
arayabilirsin ama sabah
şey diyebilir miyim?
biz
altı o da rahatsız olmuş ki bu
Biz
hayır rahatsız
hanımefendi.
bir, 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 bir şey bir saat beşte işbaşı tutuyoruz.
olsaydı bana söylerdi, kapat, arama beni.
Hı?
E, e, saat beşte işbaşı tutuyoruz.
Tamam.
Rahatsız olsaydı bana derdi arama, işim var ya da
Yani saat dört, e,
Ya
yenge
saat dörtten evden
araya,
beni arama ben çalışıyorum.
çıkıyoruz.
arayabilirsin.
Hı.
Çok doğal. İnsanlar birbirlerini tabii ki arayabilir.
Evet.
Ama o saatte yengesinin onunla aramasından şikayetçi olmuş.
Ne var bundan? E, erken
O
Ama bu söyleyen yalancı.
aramışsam gel. Yalan söylüyor.
ha o, o ayrı.
Niye
O
Herkes yalancı
daha önceden bu çıkmadı?
yalan söylüyor diyebilirsiniz.
Evet, o
O
Ona ben rahat.
yalan
yalan söylüyor.
Peki tamam.
söylüyor.
Şöyle bir şey sorabilir miyim size?
Evet.
Hele eğer Semra çalışıyorsa, benden sıkıldıysa yani ikide bir arıyorum. Yenge ben arıyor, çalışıyorum, arama diyemez miydi bana?
Ya sonuçta sen onun büyüğüsün. O kız on yedi yaşında bir kız yani.
Hayır, büyük değil. Bu açık açık söylenecek bir şey. Zaten ben o saatte aramadım demiyorum.
Ama zaten kötü bir konuşma geçmemiş ki aranızda telefon konusu.
Ya örnek ben şimdi...
Sen çok tatlı tatlı konuşmuşsun.
Ama
Gel demişsin, geleceksin değil mi demişsin. İpleri alacaksın değil mi demişsin. Yani niye Semira sinirlensin ki zaten?
Tamam, işte o da ne diyor?
de çok seviyor.
Sıkıldı yengesinden.
Aynen.
Tamam bir kere aramış. Niye ikinci kere arıyor? Niye gene saat bir buçukta arıyor yani?
Üç. Üç kere arıyor.
Ne var aradıysam?
Tamam bir kere aradım zaten biliyorsun ki Semira.
Zaten kızının çalışmadığını bil.
Peki tamam, üç kere aramasında bir anormallik yok diyor e, Halime.
Ne var aradıysam? Ne var?
Kız kaybolduktan sonra hiç aramamasında da bir anormallik görmüyor Halime.
hiç aramaması da anormal. Allah.
Peki Halime, bize çok anormal geldi bu.
Ya ben size söylüyorum, ben dışarıdaydım.
Bizi ikna edemedi.
Ben telaştan ne olduğunu anlamadım ya.
Peki ama yani el alemin e, şeyini, e, komşunu momşunu arıyorsun.
Başka birini aramak aklına geliyor.
Ben komşumu momşumu aramadım.
Tamam işte yani kayıtlarında var, başkasıyla görüştüğün.
Kayıtlara göre, e, Fulya kayıtlara göre Semira kaybolduktan sonra sen aramamışsın. Ama başka insanlarla görüşmen olmuş Halime. Bu teknik bir şey ve çıkmış.
Tamam, belki bana soruyorlar bulundu mu bulunmadı mı
Hayır, sen
Sen
diye.
aramışsın.
aramışsın.
Bizi arayacaksın bulundu mu bulunmadı mı?
Sen Semira kaybolduktan sonra aramışsın.
Onlar değil.
Onlar diyorlar ki siz görüşme yapmışsınız.
Burada senin Halim, Halime Hanım, e, sana Semira'yı eve çağır diye söylemiş olabilirler mi acaba?
Tamam. Efendim. Hayır, öyle bir şey kimse bana söylemedi.
Sana bak Semira'yı bir bahaneyle eve çağır diye söyle.
Hayır.
Üç defa öylesine canın sıkıldı diye aradın.
Evet.
Yok gel diye şey yapıyor.
Peki bir şey daha.
Tamam yani çağırdı
Ha, değil mi?
Peki.
gel.
Gel mutlaka diyor.
Heh, peki Semira senden çıkıyor ya.
Yani kendi, ben kendisine diyor ki sana çağırmış söylemiş olabilir mi? Ben diyorum ki hayır, kimse bana söylemedi.
Söylemedi. Hı hı, sen kendin.
Sen ısrarla çağırmışsın eve.
Semira senden.
Israrla değil ya, konuşuyoruz, gelecek misin gelmeyecek misin? Ne var bundan?
Üç kere ısrarlıdır yani. Üç
Yani ben şimdi bir
Ne e,
kere arıyor.
yeğenimi ararsam geleceğim sonra ısrarla mı oluyor bu?
aradıysam şimdi şimdi bugün ben buradayım.
Tamam bir kere ısrarla değil. Üç, üç kere mi arayacaksın?
Ne var aradıysam?
Zaten biri
Saat birde zaten onlar daha saat birde yeni tarladan çıkıyorlar.
Ay bir de şey de enteresan.
Bir yarım saatle nereye yetişsin?
Bu kızın geleceğini biliyordun da ne diye banyoya girdin?
Ha. Zaten ben size bunu açıklıyorum. Ben dedim ki hemen bir terden bir duş alıp akşama kadar beraber oturacağımız için ben iki dakikalık duşumu değiştirelim.
Tamam, çok güzel. Akşama kadar birlikte oturacaksın. O zaman banyoya girdin ya. Kız da çıktı gitti. Normal şartlarda senin Demen lazım ki Semira yavrum nereye gidiyorsun sen?
Evet. İşte ben orada eşeklik yaptım. Telefonu mutfakta bıraktım.
Akşama kadar oturacaktık seninle.
Ben oraya gittiğimi söylüyorum size.
Tamam, niye gitmesine izin verdin sorsaydı.
Tamam. Bir saniyeni rica edebilir miyim Ayşegül? Tamam. Gittin eltine. Eltine demen gerekirdi. Semira buraya gelmedi mi diye sorman gerekirdi. Sormadın mı?
Sordum de, o bana söyledi. Dedi Semra senin yanına geldi mi?
Tamam. Heh, bak.
Dedim geldi ve çekti gitti.
Tamam, niye sana soruyor? Çünkü zaten Retibe sana girerken görüyor ya.
Evet görmüş Retibe kendisi.
Tamam gördü. Aslında sen de biliyor. Senin evinde zaten. Sonra sen çıkıyorsun Retibe.
Tamam işte ben size ne söylüyorum? Retibe bana dedi ki Semra senin yanına geldi mi?
Tamam, çok güzel.
Dedim geldi ve gitti.
Tamam geldi ve gitti. Ama Retibe sana diyor ki bak ben görmedim diyor.
Evet.
Kayınvaliden de diyor bana geldi ama benden çıkmadı diyor. Yani sana soruyor.
Tamam işte ben kapımı kapattıktan sonra çıktıktan sonra ben nereden bileyim nereye gittiğini?
Tamam nereye gidebilir? Senden.
Bilmiyorum. Benim evimin arkasını zaten görüyorsun.
Hayır. Ama bak aynı yerden geçecek. Sana geldi senden çıkmayacak.
Nasıl aynı yerden geçecek?
Heh.
Her taraftan gidebilir. Bu taraftan gitmek isterse gider. Yukarıdan gitmek isterse gider. Arka taraftan üç tane yol var. Her tarafa gidilecek bir yer.
Tamam arka yoldan gidebilir ama arka yolda zaten üç tane işçi çalışıyor. Onlar gittiğini görürler.
Ne işçi? O zaman ne işçi çalışıyordu?
Görmemişler.
O zaman ne zeytin zamanı ne bu da zamanı hiç.
Halası, hayır. Yok çalışıyorlarmış.
Kim çalışıyor?
Hayır. Kim çalışıyor? Biz ben ne işçiden haberimiz yok işte bizim.
Heh, bir de arkada, arkada halası da var. Halasının evi var. Niye o halası görür?
Ar yan tarafta. Önce ya diyor şey halasının yolu öbür taraftan, evet, ama arkada iş olduğunu kendi sadece siz mi görüyorsunuz?
Halası niye görmemiş?
Ben görmedim işte, benim evim orasında.
Ama işte bak Fulya Hanım, Fulya şimdi orada şöyle bir durum var.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Bir söz hakkı alabilir miyim? Sen, e, Kübra Hanım niye bizi suçlu gözüyle bakıyorsun? Adile sana kaç para verdi buna?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani biz Adile'nin yani... A,
Aa, siz
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
hayır.
kendinizden biliyorsun.
Yani biz a,
Siz para verdiniz.
Ya yapma Allah'ını seversen ya.
Müge Anlı'nın yanındayken Müge Anlı yani
Allah'ım ya Rabbi.
Peki öyle
Ya ne alakası var ya Allah'ını seversen
me,
Çok ayıp bir şey.
Abdurrezzak Bey ya.
sen, yani hep yani biz
Kim kime para? Adile'den mi biz, biz, biz Adile'nin parasına mı muhtacız? Tövbe yarabbi. Ee, Biz pardon da ne sanıyorsun?
ya işte me, Adile diyor da ya me,
Ne sanıyorsun ya? Pardon da ne sanıyorsun?
Çok ayıp bir şey yaptın
Müge Anlı
Ne kadar ne kadar
Abdurrezzak Bey. Ben sizin
destekliyor bizi.
ne kadar ya, terbiyesizce bir şey söylüyorsun
gibi değilim. Eşine sor, eşine
He.
ya.
Tamam anne tamam.
Me, yani,
Zinet aldın niye benden aldın,
Öyle tamam tamam.
He biz Adile'den para alıyor, biz öyle
senden habersiz kime verdin?
neyi senden almışım habersiz?
bu programı yürütüyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ayıp bir şey Fulya abla,
Evet aldı.
Kardeşim sen de gözünü aç.
gerçekten ayıp bir şey.
Belki senin bilmediğin bazı şeyler vardır.
Allah'ım ya, sen ki benimle arkadaş, ben
Ne anlatıyorsun ya?
Peki daha önceden
Gebriye'nin numara, telefon numarası
ya ben gözümü
Ne
bile bilmiyorum.
açıyorum konuşuyorum.
anlatıyorsun kardeşim? On yedi yaşındaki kız en son senin karının evine geliyor, senin evine geliyor.
Fulya.
Sen o zaman evde değilsin.
ve bizim evden çekip gittikten sonra biz nereden bilelim?
Bu kız bir daha da o evden çıkmıyormuş.
E, biz mi
Peki nereye gitti?
Nereden bilelim?
öldürdük o kızı?
Ben nereden bileyim, sen mi öldürdün?
Senden başka kimse aramamış ama aramamış. Nereye gitti?
Allah Allah.
Senden benden başka aramadı.
Senin belki Abdurrezzak.
Selim'e mesaj atıyor işte.
Efendim, ya
Bekle bir
Tamam
böyle olmaz.
dakika.
tamam
Ya
Adile bir dakika.
tamam.
karşılıklı olmuyor.
Selim'e mesaj atıyor işte.
Adile, Adile lütfen. Belki sen hiçbir
Selim'e mesaj atmış
Adile.
şey bilmiyor olabilirsin.
ama senden çıktıktan sonra lazım Selim'e
Anne.
Anladın mı?
Anne tamam tamam.
mesaj atacak.
Adile'cim, Adile ne olur bak bağırmak istemiyorum.
Adile Hanım. Adile Hanım. Böyle.
Yani buna zaten herkes güler. Adile'nin Kebriye abla he para veriyor. Bana da ver.
Allah.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi ben bir Fulya bir cevap
Ama
Ay buna zaten herkes güler yani Adile'ciğim bunu savunma.
verebilir miyim? Ben Abdurrezzak Bey'e bir cevap verebilir miyim? O bana sinirlendi ama bakın Abdurrezzak Bey, şimdi burada bir kız kayboluyor.
Ya.
O, bir çocuk kayboluyor.
Ya tamam.
Şimdi senin, bakın orada sizin ailenizle ilgili şüphe var. Selim'le ilgili şüphe var. İbrahim'le ilgili şüphe var. Şu anda siz burada olduğunuz için sizi konuşuyoruz. Alime Hanım'la ilgili, Alime o gün Hatay'da olduğu için şu anda Alime Hanım'dan bahsetmiyoruz. Size her sorduğumuz soruyla ilgili olarak siz cevabını verin. Doğru neyse o ortaya çıksın. Ya
tamam işte ben de sana bunu cevaplıyorum. O zaman işçi mişçi yoktu.
tamam söyle.
Ben o işçiler işte görmüyorum evimde.
Heh, ama bak Mayıs ayında, bak e, Mayıs ayında nasıl sana gelirken gören varsa çocuklar görmüş, kayınvaliden görmüş, Retibe görmüş.
Duymadım bile. Evet. Tamam işte ama o zaman daha önceden biz bunu duymadık. Evimizin arkasında bizim işçiler olduğunu.
Çıkarken de ama çıkarken de gören olması
Gelip sana söyleyecekler mi?
Ne?
lazım. Niye çıkarken görmüyorlar? Bunun cevabını ver sadece.
Bilmiyorum. O zaman ne işçisi vardı?
Biz sana bir şey...
Kimdi bu işçiler, kimdi?
Onu da buluruz. Onun da buluruz. Muhakkak izleyiciler arar.
Kimdi? Ne işçiler? Nereden çıktı bu işçiler? Daha önceden diğer programa çıktığımızda işçi mişçi yoktu. Nereden işçi bu çıktı bugün?
Diğer, bak onu da açıklayayım.
Çünkü olayı bu, bu, bu yönden bakmadınız ki siz.
Şimdi diğer programımızda biz A T V Müge Anlı'da bu konuyu işlediğimizde daha bazı sonuçlar çıkmamıştı. Senin telefon kayıtların çıkmamıştı, kimin aradığı çıkmamıştı. Zaman geçti.
Nasıl kim, kim, kimin aradı çıkmamıştı?
Derin dondurucu yoktu, küpenin çıkması yoktu, adli tıp raporu çıkmamıştı. Orada da Müge Hanım çok sağlıklı güzel bir yayın yaptı ama bak bazı şeyler zaman geçtikçe ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Ortaya çıktıkça şimdi sana o soru işaretlerini soruyorlar.
Evet çıksın, bir an önce çıksın, biz de kurtulalım bu olaydan artık.
Sen niye bunda bu kadar kızıyorsun? Kızacak bir şey yok ki.
Kızacak bir şey var çünkü daha işçiler ilk defa sizde duyuyorum.
Tamam, eğer yanlışsa bak bize de televizyon yayını yapıyoruz ya.
Ben işte size ne söylüyorum? Şu an işçileri ben sizde, ben köyde oturmama rağmen şu an işçileri ben sizden duyuyorum.
Tamam, işçiler gelirse bağlarız ama sen işçileri bir kenara bırak. Mesela şunu söyleyebilirsin.
Ya o, bizim tarlanın arkasında benim amcam oğlu. O orada otuz ağacı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.